Evlilikte kişiler için önem teşkil eden konular bir türlü konuşulamıyorsa bunların açık bir şekilde konuşulup ele alınması gerekiyor. Ben söylemeden eşim beni anlasın düşüncesi. Söz konusu 20 yıllık bir beraberlik dahi olsa partnerlerin birbirlerinin düşüncelerini, ihtiyaçlarını, isteklerini otomatik olarak bilmesi beklenmemeli tabii ki. Biz insanız, hayatta varlığımız ve ihtiyaçlarımız var ve bu ihtiyaçlarımızı karşı taraftan bir anlama, söylemeden bilme beklentisi içine girmeden ihtiyaçlarımızı karşılamalıyız. Yetersiz bir iletişim yanlış anlaşılmalara yol açıyor. Bu da gereksiz çatışmalara neden oluyor. Bu yaklaşım ile sorunlarını çözebilmeleri tabii ki mümkün olmuyor ve kendilerini bu kısır döngüden kurtaramadıkları takdirde evliliklerinde açtıkları yara gittikçe derinleşiyor.